Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni yıl hmm, video, yani yeni yıla giriş videosu olarak e, bir tane video çekmeye karar verdim. E, bildiğiniz gibi iki bin on dört e, bitti, iki bin on beş gelecek. <clears throat> E, ne diyeyim yani, açıkçası pek de kötü bir yıl değildi benim açımdan. Ee, iki bin on beşe girerken ben ne yapsam ne yapsam bunu soracaktım işte. Bugün okula gittim lan arkadaş, ben ne yapacağım lan, ben ne yapacağım ama ben ne yapacağım falan filan. Tüm gün böyleydi. Hoca Bekir dedi. Ben böyleyim hoca Bekir. Ben böyleyim. Bekir diye bir bağırdı en sonunda, ben de böyle efendim hocam ne oluyor hmm, falan filan dedim. Ee, neyse okulu boş ver. Şimdi ne yapsam cidden? Yani yeni bir seriye mi başlasam, Minecraft mı çeksem, PlayStation üç veya PlayStation dörtten bir seriye mi başlasam ki daha capture almadım ya. Cidden lan capture almadım, PlayStation üç bozuk. G T A beşin C D'si dönmüyor. Durun bir göstereyim de. Birkaç kişi vay yazık la G T A beş yok bize yalan söylüyor amına kodum falan filan demiş. Evet. Gördüğünüz gibi G T A beş. Hatta şimdi C D'siz yalan atıyor. İşte C D'si, G T A beş kullanım kılavuzu. Çöp amcamız, Franklin arkadaşımız, Manyak Trevor, Fotocu kız, Rockstar Games, ne var lan? Araba. Ee, bu sanırım Michael, yine Franklin abimiz ve helikopter kullanan bir amcamız. Durun hatta bir de böyle göstereyim de. Evet, tamam. Durun hatta ben şöyle oyunları da getireyim de. Siz seçin bakalım. G T A beş mi?
P E S iki bin on dört mü? Call of Duty iki mi? Modern Warfare. Yoksa Call of Duty dört mü? Yine Modern Warfare. Ya açıkçası ben hmm, G T A beşe biraz daha yakın bakıyorum ama siz karar verin ona da. Yani ben karışmayayım buna. Ama G T A beş olursa iyi olur diye bilirim. Orijinal kol Sony'nin falan filan işte bunu nedensiz bir yere gösterdim. Ee, şu olaya da bir düzen yapmak gerek. Bu ne lan bu? Olmuyor ki arkadaş. Bekleyin bir dakika. Bir oturamadım. Lan dur. Girme. Odaya girme. Ya videodayım bak, girme, durdurmayı da unuttum. Evet, tamam. Ya tamam hadi git. Ya git. Odaya böyle baskınlar olabiliyor. Kusura bakmayın yani. İki yaşında daha konuş... Ay pardon. Daha konuşmayı bilmeyen bebe bebe kuzenleriniz sizin evinizdeyse ve siz de video çekmeye kalktıysanız benim gibi bir mallık edip yani böyle şeyler olabiliyor. Ee, onun dışında önereceğiniz bir seri varsa söyleyin. Ee, aha. Durun lan. Üst kattan kavga çıktı sanki. Bekleyin. Şşş. Sus sus. Sus. Sus hadi. Pam güm çat diye sesler gelince ne oluyor? Dedim bir an. Hmm, dediğim gibi Minecraft, Unch ay, Uncharted değil, Unturned, Assassin's Creed Black Flag yani Assassin's Creed dört, Assassin's Creed Unity, Unity, hmm, sonra Hmm. Ya al derseniz FIFA on dört, FIFA on beş, PES on beş. Hmm. Yani bütçemi de batırmayın. Yani al mal dinlemese. Bütçemi de batırmayın. Ee, başka ne olabilir? Oğlum siz seçin işte ya oyunları da yani. İyi, buradan yeni yılınız kutlu olsun. Bütün arkadaşlarıma, tanıdıklarıma. Ha, ama buradan özel olarak birine selam göndereceğim. Cengi-, Cengiz Gokakin adlı bir arkadaşımız. Cengiz Muhammed Gökak'ın. Kanalı da Cengiz Gokakin şeklindedir. Ben videonun kenarına bir yerine yazarım. Ya da açıklama kısmına. Ya da direkt videonun adına. Ee, en iyisi açıklama kısmına. Ee, işte. Ona da abone olursanız sevinirim. Ee, sonra Onat Kutay Abay, Kürşat Onuk, Can Kerküt, Ahmet Efe Memi, hmm, Burak Keleş, Cengiz Muhammed Gökakın, Velat Karaboğa, hmm, Arda Karzan, Onur Bulut, biri daha vardı lan. Ve İskender Arda Gürmeriç'e buradan selam gönderiyorum. Yeni yılınız kutlu olsun. Ee, yeni yılda ne yaparım? Acaba sürpriz video gelir mi yeni yılda işte? Yeni yıla geldik la, yeni yıldayız ama koyayım la, siktir ama falan filan diye hmm, gelebilir yani. Sonra ne var ne var ne var ne var. Dediğim gibi Play-, PlayStation'dan da video çekebilirim capture alıp. Ee, yeter ki önerin. Hmm. Sonra bilgisayardan da çekebilirim. Minecraft, G T A dört yani mesela. Ee, olmadı ya arkadaş PlayStation üçe de PlayStation dörde de oyunlar çok pahalı. Git bir PlayStation iki al ama falan filan derseniz olur. Yani hem zaten çok da pahalı bir şey değil. Söylediklerine göre iki yüz lira. Oyunları da pahalı değil. Hmm. Bakarız ya, bir yolunu buluruz.
Ha, birini daha ekleyecektim. O da Cem Karataş'tı işte. Onun da kanalı var. Cem Cem Karataş diye. Ona da abone olursanız sevinirim. Onun dışında söyleyecek pek bir şeyim yok. Eğer beni izlediyseniz teşekkür ederim. Videomuzu likelamayı, e, sub, subscribe, abone olmayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın, e, oyun önerisi yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.